AutoCAD'de rotate ve scale yaparken referanslama yaparak işlem yapabiliyoruz. Buna benzer bir işlemi 3ds Max'te yapabiliyor muyuz demiş. Bunu şöyle söyleyeyim, şöyle göstereyim. Videoda da daha sonra diğer arkadaşlarımız için bir kaynak olmuş olsun. Bir saniye bekleteceğim. Bu arada sorunun cevabı ne yazık ki bir miktar hayır. AutoCAD'de ya da Rhino'da yaptığımız gibi rahatlıkla yapamıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Ben bunu Rhino üzerinden göstereceğim. Bir Rhino, bir de 3ds Max açayım. Şimdi Harun Bey'in sorduğu konu şu. Mesela bizim Rhino'da şöyle bir dikdörtgen çizdik diyelim. İki boyutlu bir objeler üstünde anlatacağım. Bu dikdörtgenimizin rengini kırmızı yaptık. Sonra da şurada bakın şuradan başlayan şu boyutta bir çizgi çizdim mesela. Hani atıyorum bunun rengini de mavi yaptım. Rhino'da şunu yapabiliyorsunuz. Ebatlama komutları, şurada scale komutunu çalıştırayım mesela. 3D'de olabilir çizgi zaten. Her seferinde size bir baz noktası soruyor. Baz noktasını şurasını verdiğimde ve her seferinde size bir referans noktası soruyor. Referans da burası dediğimde sonra da bir hedef yani ikinci referans soruyor. Onu da şurayı gösterdiğimde bakın o mavi çizgiyi dikdörtgenin boyutunu tık diye getirdim. Ne yazık ki bunu 3ds Max'te bu şekilde yapamıyorsunuz. 3ds Max tarafı açılırsa oradaki çalışma mekaniğini göstereyim. Arkadaşlar bu arada sonuçta bir şekilde yapmanın yolu tabii ki var. Bakın geldim top'a. Aynı işlemi yapalım. Rectangle komutunu ile bir rectangle çizdim. Line komutuyla da şu köşeden tutup dümdüz, pardon biraz fazla şey yaptım. Bir çizgi çektim. Her programın çalışma mantığı bir tık farklı oluyor. Mavi rectangle, pembe çizgimiz var. Şimdi Max'in scale komutu çalıştırırsam şuradan scale'i objenin pivot noktasını baz alarak çalışıyor. Yani ben bunu küçültmeye başladığımda görüyorsunuz merkeze doğru küçülecek. O zaman pivot noktasını gelip Affect Pivot Only ile şuraya taşıyabilirim. Böyle yaptığım zaman bakın artık ebatlandırma oraya doğru olacak. Ama referans veremiyorsunuz ya. Hani şuraya kadar al yap diyemiyorsunuz. O yüzden ölçüyü yine mükemmel tutturamazsınız. Ama şeyde de şunu yaparsınız. Max'te de. Bu arada zaten Rhino'da da aslında bakın scale komutu yerine çizgilerimizin neleri var? Uçlarında kontrol noktalarımız var zaten biliyorsunuz. Şu kontrol noktasına <laughs> çok pardon move deyip yine şöyle taşısam o ebata getirmiş olmuyor muyum? İşte Max'te arkadaşlar bu işi böyle yapıyoruz. Çizgimizin Köşelerini oynayacağım deyip şu köşeye gelip ona hareket verip o köşeyi şuraya taşıdığınızda bu boyuta getirmiş oluyorsunuz. Ama şey yapamıyorsunuz gördüğünüz üzere, hani bu boş, bu aradaki mesafe 100 santim olsun, 200 santim olsun diyemiyorsunuz. Onu ebatlamak istiyorsanız ölçülü çizim yapabildiğiniz bir komutta atıyorum bakın 150'ye 150 bir rectangle çizdim. Sonra şu çizgiyi alıyorum. Bu çizginin şu köşesini şuraya taşır. Bu köşesini de buraya taşırsam işte 150'ye 150 olmuş oluyor. Böyle göstermiş olayım. İki program arasında bu benzer işlem biraz <coughs> çok pardon, farklı yaklaşımlarla yapılıyor.